Bugünkü toplantımızın neticeleri itibariyle hayırlara vesile olmasını, bildiğiniz gibi ülke seçim sattım haline girdi. Biz Kütahya'daki AK Parti kadroları, bütün teşkilatlarımız olarak seçim koordinasyon merkezlerimizin ortaya koyduğu programları uyguluyoruz. İftira, yalan, karalama ve şiddetten uzak. Nasıl bir seçim yapılır, nasıl insanlar birbirine saygılı ve birbirlerinin haklarına riayet ederek davranırlar, davranırlar, bunu göstereceğimiz bir seçim olmasını niyaz ediyorum. Türkiye'mizde yüzyıllardır oyun kurmaya çalışan karanlık güçler, bu ülkenin gerçek sahiplerinin, Anadolu yiğitlerinin karşısında her daim düşman olmuş bazı dış güçlerin uzantıları, emperyalistler, misyonerler ve bunlara bağlı maalesef bu son dönemde hareket eden paralel uzantılarının bu ülkede hangi siyasi görüşten olursa olsun yüzyıllardır barış içinde yaşayan halkımızı bu manada seçimleri manipüle ederek birbirine düşürmek istediğini üzülerek takip etmekteyiz. Şuna yürekten inanıyorum ve böyle olması gerektiğini de düşünüyorum ki seçimlerin manipüle edileceği veya başka bir şekilde bir istik güven ortamının kaldıra-, kaldırılarak işte legal olmamasının sağlanmasını isteyen şer güçler bu ülkenin eski Türkiye'de olduğu gibi kendi ayaklarının üzerinde durmasını istemeyen güçlerdir. Biliyorsunuz bazı siyasi partilerin seçim bürolarına saldırıda bulunuldu. Oradaki kamera kayıtlarıyla H D P'den söz ediyorum. Adana'da bir AK Parti milletvekiline yine bıçaklı saldırıda bulunuldu. Kamera kayıtlarında o saldırıyı yapan arkadaşların Milliyetçi Hareket Partisi'ne ait el hareketini yaptıkları gözüküyor. Ancak hemen akabinde hem Milliyetçi Hareket Partisi yetkilileri hem de H D P'den AK Partililerin, AK Parti'ye ait unsurların böyle bir harekete girdikleri hususunda açıklamalar var. Sayın Başbakanımız bu konuyla ilgili açıklamaları yaptılar. Kamera kayıtları da bellidir. Burada bu çirkin saldırıyı gerçekleştirenler D H K P C üyesi, geçmişte bu meseleden dolayı yargılanmış olanlardır. Bugün Üzülerek H D P'nin, D H K P C'nin, C H P'nin ve M H P'nin halkımızın büyük teveccühünü ve desteğini alan ve bağrından çıkardığı kahramanlara, bu memlekete hizmet eden her kişilere, yiğitlere nasıl birlikte düşmanca tavır sergi-, sergilediklerini görüyoruz. Şunu açıkça ifade etmek isterim. Siyasette ahlakın, edebin ve hayanın dili AK Parti'dir. Geçmişte kurucu genel başkanımızın da ifade ettiği gibi bu partiyi bu millet kurdu. Bizler ve kurucular kurulumuz ancak tabelalarını astık. Karşımızda durup hareket eden ve kanunsuz davranan her kimse bunlardan hesap sormaya da müktediriz. Afyon, Bilecik, Eskişehir ve Kütahya'yı koordine eden